Beraber takımımızın bir antrenmanını izleyeceğiz. Biraz geciktim. Riva'dan geliyorum. Riva'yı görmeniz lazımdı. 6 Şubat depreminde evleri yıkılan, anasını babasını kaybeden çocukların hepsi oradaydı. Biz de onlara bazı oyuncularımın katılımıyla nasıl sarmaş dolaş oldular, nasıl mutlu oldular göremezsiniz. Ben de oradaydım. Depremin yaralarını sarmak için bildiğiniz gibi 6 Şubat'tan beri Galatasaray Spor Kulübü olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu faaliyetlerin öyle kısa sürede bitmeyeceğini zaten söylemiştik. Bu uzun soluklu bir hareket. Galatasaray olarak bu hareketin de hep öncülüğünü yaptık. Hala da öncülüğünü yapıyoruz. Riva'da Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bir tek ben vardım. Özellikle büyük kulüpleri temsilen ben vardım. Çocukların bana sarılışı, benden resim çektirmek istemeleri, benden yani sarılmaları, nasıl mutlu oldular bunu tarif edemem. Ben isterdim ki bütün kulüp başkanları da orada olsun. Bu acıyı hafifletmek için yapılan hareketlere onlar da bizim kadar katkı versin. Bunu gururla söylüyorum. Mensup olduğum bu Galatasaray camiasının ne kadar kadirşinas, ne kadar sosyal faaliyetlerde öncülük yaptığının bir örneğinde Florya'da gördük. Şimdi geldiğim zaman arkadaşlarım söyledi. Bu Florya'ya gitti, algısı üzerine haberler yapılıyor yahut da tweetler atılıyor. Artık bunun bir sonu gelmesi lazım. Yeter artık. Benim oradaki mevcudiyetim, takımımın oyuncularını da götürmem, depremzede çocukların aileleriyle beraber gelmişler.
Ama burada yanlış anlaşılma var.
Onlara böyle bugünlerde yardımcı olmak, onların acısını hafifletmek iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah bütün kulüplerimiz aynı sevdaya tutulurlar. Bu depremlerin yarasını sarmak için Galatasaray'ın ne yaptığına baksınlar ve ondan örnek alsınlar diyorum.
Süleyman Bey. Burada bir yanlış anlaşılma olabilir. Yani Riva dedikten sonra herkesin aklına Galatasaray'ın oradaki yapılanması aklına geliyor. Federasyon olduğunu söylemek istiyorsun.
Riva, evet, federasyon sahasında yapılan yani bu etkinlik tamamen depremzede aileleri orada ağırladılar. Oraya geldi çocuklar. Hepsi futbol aşkıyla yanan ufak çocuklar. Onlarla karma maçlar yapılıyor. Bunu ben Türk kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ve tekrar tekrar şunu söylüyorum. Galatasaray her konuda olduğu gibi bu depremzede, deprem felaketine uğrayan kardeşlerimizin de her zaman yanında olacaktır. Tekrar ifade ediyorum. Bu hareket öyle bitmiş bir hareket değildir. Daha uzun solukludur ve sonuna kadar, bu yaralar tamamen sarılana kadar daha önce de faaliyetlerimizde size bilgi verdim, devam edecektir. Tavsiyem bütün camiaların, bütün kulüplerin aynı hassasiyeti göstermesi.
Sayın Başkan.
Öyle.
Pardon. Devam edelim. Emrah Bey buyurun.
Sayın Başkan, bu sezon çok gergin geçiyor. Özellikle ülkenin içinde bulunduğu durum da bu gerginlikle etkili. Şimdi birçok kez rakipleriniz açıklama yaptı sizinle alakalı. Siz genelde hep böyle bir itidal çağrısında bulundunuz. Hem siz kendiniz hem de resmi siteden.
Evet.
Ama geçen günlerde Sayın Ali Koç Galatasaray Kulübü ve camiasını bir terör örgütüyle artık imanın da ötesine geçen direkt bağlantı olduğunu söyleyen bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne söylersiniz?
<laughs> Şimdi yani şu sorunun üzerine aklıma bir şey geliyor. O da şu. Zaman zaman filmlerde seyrediyoruz, zaman zaman olaylarda da şahit oluyoruz. Bir cinayet işlendiği zaman cinayet mahalline ilk kim gelir? Kim gelir? Katil gelir. Yani şimdi durmadan bu FETÖ, FETÖ, FETÖ <laughs> diyen arkadaşa da sesleniyorum buradan. Ya arkadaş, bu işlerinden ne olduğu, bunu herkes dünya alem biliyor. Onun için siz bunu telaffuz ettikçe buradan <laughs> gocunduğunuz bir şey var ki demek bir şey var ki ikide bir de bunu FETÖ'ydü, FETÖ'ydü bunu şey yapıyorum. Bu terör örgütünü ikide bir de dilinize almanızın sebebini ben aslında çözemiyorum. Onun için Galatasaray Cumhuriyeti'ne bağlı Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda bir camiadır. Bunu defalarca kanıtlamışız. İstiklal Savaşı'ndan tutun, yani 500 senelik bir kültürden geliyor. 500 sene bu devletine hizmet etmiş bir camianın bireyleriyiz bizler. Şimdi dolayısıyla bunu diline alırken iki defa düşüneceksin. Yani şeyin cinayet mahalline ilk defa katilin kendisi gelirmiş arkadaşlar. Sen de bunu ikide bir de söylediğine göre devamını söylemeye gerek yok.
Başkan, Beşiktaş maçı öncesi çok bir gergin bir ortam yoktu iki taraf arasında da. Saha içinde de baktığımızda böyle çok aşırı bir gergin bir derbi geçmedi ancak maçtan sonra Beşiktaş yöneticisi, hatta as başkanı, Beşiktaş yönetimi as başkanı sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı ve skor bazlı aslında biraz,
Kimin?
Şefik Sayın.
evet, skora da bir gönderme yaparak aslında argo denebilecek bir açıklama yaptı. Yani çok alışagelmiş bir şey değil yönetici bazında baktığımızda. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bir
Ona bir şey daha ekleyebilir miyiz başkan? Yine Yalım'ın sorusuna ek olarak. Çünkü burada Fenerbahçe Başkanı'nın yaptığı bir açıklamaya Galatasaray Kulübü'nün verdiği cevabı da etiketleyerek yani birlikte hareket ediyormuş gibi bir hava vererek Yalımcan'ın dediği ki onu bizim söylememize gerek yok. İkisini beraber değerlendirirseniz.
Koalisyon yani.
<laughs> Koalisyon.
Seçimler yakın ya, ondan herhalde.
Ne? Şimdi <clears throat> çocuğun ismi Serhan mıydı?
Yok, söyleyeyim hemen.
Babası Serkan Çetinsaya.
Serhan Çetin Saya.
Serkan Çetinsaya'yı tanımam. Ama babası benim 30 yıllık arkadaşım.
Öyle mi?
Evet, Süleyman Bey 30 yıllık çok yakın bir arkadaşım. Ben bu haber geldiği zaman 30 yaşlarındaymış galiba. Beşiktaş Spor Kulübü'nde de as başkanlık görevine gelmiş. Dün babası beni aradı. Babası beni, çok eski arkadaşız biz, yani aynı camiadan geliyoruz. Aynı meslek grubu içindeyiz. Üzüntülerini bildirdi. Ve bütün Galatasaray camiasından da özür diledi. Kimin namına? Oğlunun namına.
Peki başkanım, Beşiktaş cephesinden de bir özür geldi mi?
Bir dakika. Şimdi Süleyman Bey dünya iyisi bir insan. Süleyman Bey dünya iyisi bir insan. Dolayısıyla oğlunun böyle bir ifadede bulunması ve Beşiktaş Kulübü'nde buna sessiz kalması, Beşiktaş Kulübü hiçbir reaksiyon göstermedi. Demek ki biz Beşiktaş'ı Süleyman Sebalar'la biliyorum. Benim yaşım müsait. Hakkı yetenlerle biliyorum. Beşiktaş camiasının içinde çok iyi tanıdığım insanlar var. Eğer bu söylemin arkasındaysa yönetim bir şey söylemediğine göre ve attığı tweet de orada durduğuna göre demek ki Beşiktaş camiasında da bir değişim var. Demek ki Beşiktaş camiası her zaman meydanlara çıkıp ki ifade ettikleri tarzda bir kulüp değil. Özellikle de bu koalisyon güçleri, öyle diyeceğim, Galatasaray'la mücadele edemezler. 10 tane daha yanlarına kişileri, takımları alsalar edemezler. Çünkü neden? Galatasaray doğrunun yanındadır. Galatasaray hakkın yanındadır. Öyle birbirlerinin söylediklerini, alıntılarını yapın. Ali Bey de Ahmet Başkan'ın söylentisini alıp ya ne kadar doğru konuşuyormuş yahut da burada da Serkan'ın bizim Fenerbahçe ile ilgili attığımız bir mesajı algılayıp ona bağlı olarak böyle sinkaflı bir tweet atması, doğrusu ben kendisine yakıştıramadım. Kendisi eğer kendisine yakıştırdıysa ben Süleyman Bey açısından çok üzülüyorum. Süleyman Bey açısından çok üzülüyorum. Biz geldiğimiz yerler, geldiğimiz kültür bu tip söylemlere müsaade etmiyor. Özellikle Galatasaray olarak hiçbir zaman benzer seviyelere inmemeyi hep söyledik.
Hep söyledik. Yani şimdi dolayısıyla çok daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Kötü laf kullananlar o kötü lafın altında kalırlar. Aynı şekilde aynı tarza bir cevap verme durumunda değiliz. Ben Süleyman Bey'in özrünü aslında bu konuda söylemek istiyorum. Bütün Galatasaray camiasından kendisi babası olarak Serkan'ın özür diledi.
Metin Bey.
Sayın Başkanım, tabii derbiden konu açılmışken derbi mağlubiyeti sonrasında ligde şampiyonluk yarışı da bir hayli kızıştı. Şampiyonluk için taraftar inancı hala devam ediyor. Siz Galatasaray Başkanı olarak yarış hakkında ne dersiniz? Bir de süre daraldıkça gerginlikler de artıyor. Tabii bu saha geneline yansıyor. Son Beşiktaş derbisinde iki yedek kulübesi arasında bir gerginlik yaşandı. Şenol Güneş açıklamalarda bulundu ama siz Galatasaray Kulübü Başkanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla biz gergin değiliz. Biz şampiyonlukla ilgili cevabımı dün bir toplantıda verdim. Şampiyon belli. Şimdi aslında <laughs> gergin olması gereken ikincilik, üçüncülük savaşı var. <laughs> Gerginlik asıl orada. Fakat onlar bu gerginliği kamufle edebilmek için devamlı Galatasaray'a sataşmak durumundalar. Arkadaşlar şunu herkes biliyor ki meyve veren ağaç taştanır. Dolayısıyla biz yolumuza bakıyoruz. Şampiyonluk yolunda biz en öndeyiz ve şampiyonluğun en kuvvetli adayıyız. Tekrar tekrar söylüyorum, şampiyon belli, ikincilik, üçüncülük için aralarında yarışsınlar. Şimdi birbirlerini böyle destekleyerek, şimdi bunu da normal karşılıyorum. Ya Beşiktaş, evet, güzide bir kulübümüz ama sponsoru Beko. Fenerbahçe'ye bakıyorsunuz, sponsoru Beko. Şimdi buradan insanlar çıkarım yapabilir. Dolayısıyla bizim yürüyüşümüzde hiçbir zaman bozulma yoktur. Biz şampiyonluk uzun bir yarış. Aşağı yukarı 38 maça yakın maç oynamamız lazım. Bazı maçlar iptal oldu ama 36 maçta bitecek. Dolayısıyla 36 maçın tümünü kazanmamız mümkün değil. Böyle de olmamıştır. Zaman zaman bu tip sonuçlar alınabilir. Ama ne Galatasaray'ın yürüyüşünde, ne oyuncuların motivasyonunda, ne hocanın motivasyonu. Okan Hoca bizim çok değerli bir çalıştırıcımız, çok değerli bir antrenörümüz. Dolayısıyla bizde hiçbir şey yok. Onlar kendilerine baksınlar. Kendi maçlarıyla, kendi şeyini. Ya şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Bir takım, bir rakibimiz kendi divan kurulunda genelde Galatasaray Divan Kurulu konuşulduğu zaman, divan kuruluna gidildiği zaman divan kurulundaki konular Galatasaray'ın iç meseleleridir.
Efendim Kemerburgaz'ı nasıl yapacağız, Mecidiyeköy'ü nasıl yapacağız, onu öyle mi yaptık? Galatasaray'ın iç meselelerini biz konuşuruz. Divan bunun için var. Rakip takımın divanına bakıyorsun. 3 saat, 3,5 saat sürmüş, 2,5 saati Galatasaray. Yani bu çok net olarak acziyeti ve Galatasaray'dan ne kadar korkulduğunu gösteriyor. Öyle ya, bir korku etrafı sarmış. Buradan Galatasaray'ı konuşarak, Galatasaray'la ilgili sözler sarf ederek bu ateşi söndüremezsiniz. Korku ateşi sarmıştır. Ben geçmişte söylenen bir söze bağlı olarak bunu söylüyorum. Bu ateş üfleyerek sönmez.
Tibet Bey.
Sayın Başkanım, saha dışı ile ilgili de biraz, pardon, saha dışını konuştuk. Bu ortamla ilgili de bir şeyler söylemenizi bekliyoruz aslında. Birkaç bin kişi büyük ihtimalle katılabilmeyi bekliyordu. Stadyumda olsa büyük ihtimal 40 bin kişi taraftar desteğini sürdürecekti.
Evet.
Çok güzel bir bahar günü var. Taraftarların desteği var. Neler söylemek istersiniz?
Valla şimdi maç günleri zaten siz de stat'tasınız. Her maç 50 bin kişiye oynuyoruz. Ne kadar buradan taraftarlarıma ne kadar teşekkür etsem azdır. 50 bin kişi bir yere geliyor takımını desteklemek için. Bir tane çatlak ses yok. Galatasaray camiası kenetlenmiştir. Özellikle bu koalisyonun Galatasaray'a yaptığı saldırılar Galatasaray'ın daha da güçlenmesini sağlamıştır. Evet, şu anda düşmanlarımıza korku veriyoruz. Bu korkuyu da zaten hissettiriyorlar. Nasıl hissettiriyorlar? Bize sinkaflı mesajlar atarak, bize iç meselelerimizi kendi divanlarında konuşularak ne kadar korktuklarının şeyi olarak, göstergesi olarak bütün Türk milletine gösteriyorlar. Dolayısıyla ben onlara kendi işleriyle uğraşmasını ve özellikle <clears throat> camiamızdaki insanlarla uğraşmasını bırakmasını diliyorum. Çünkü bunlar hem Beşiktaş'ta hem demin konuştuğumuz arkadaş hem de Fenerbahçe'de genç insanlar. Zengin ailelerin çocukları. Zengin ailelerin çocukları. Dolayısıyla burada biraz daha mütevazi, biraz daha kibirden yoksun hareket etmelerinde Türk toplumu için büyük fayda vardır. Bizler rol model insanlarız. Dolayısıyla çocuklar, gençler bizleri izlediği zaman bizlerden örnek alması lazım. Benim ve yönetim kurulu arkadaşlarımın gayreti Türk toplumuna bu örneği sergilemek. Dün yaptığım bir konuşmada açıkladım. Kendi Çocukluğumdan başlayarak nereden geldiğimi, nasıl bu mevkiye geldiğimi anlattım. Çok yol yürüdük biz. Çok yol yürüdük. Öyle zengin babanın zengin çocuğu gelip buraya oturmadı. Dolayısıyla biz daha onlar yolun başındalar. Onlar giderken biz gittik, şimdi dönüyoruz orada. Şimdi dolayısıyla benim onlara tavsiyem şu: biraz konuşurken dilinize sahip çıkın. Türk toplumunun artık gerilmeye özellikle bu dönemde ihtiyacı yok. Kendi işinizle ilgilenin, kendi takımınızla ilgilenin. Bırakın rakibiniz ne yaparsa yapsın. Onun için buradan tekrar çağrımızı yineliyorum. Herkes kendi işine baksın.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Belki bir şey değil. Hepiniz de tekrar bu güzel bahar günü hoş geldiniz. Güzel bir antrenman izleyeceğiz şimdi. Ben buradan bütün taraftarlarıma, bütün camiama sesleniyorum. Öyle hiç Galatasaray camiası bugüne kadar olduğundan daha kuvvetli bir pozisyondadır ve daha kenetlenmiş bir pozisyondadır. Bu saldırılar bize güç katıyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir idman izleyeceğiz. Sağ olun.